Ve bizi bir cihette teyakkuza, yani uyanıklığa ve terakkiye sevk eden hakiki kardeşlerimiz Türklerle ve komşularımızla dost olup el ele vereceğiz. Şimdi bunun orijinalinde Osmanlıca teksir nüshada ama komşularımız ve bizi teyakkuz ve terakkiye sevk eden Ermenilerle dost olup el ele vereceğiz ifadesi ilk şeklinde. Bu münazaratta da geçiyor bu ifadeler. Bu muhatapları Hamallar Kürt ağırlıklı bir şekilde ve Türk-Kürt işte fitnesinin belki uyandırılmaya çalışıldığı dönemlerde onlara da katiyen itibar etmeyin. Biz hakiki kardeşlerimiz Türklerdir. Asırlardır zaten aynı dinin mensupları olarak ve aynı vatanın içinde yaşayan, beraber kardeşçe yaşayan, aile ilişkileri içerisinde yaşadığımız insanlar olarak onlarla ve ilaveten takdir ilahi, Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle bu coğrafyada yaratılmış olan, bu coğrafyada yaşaması takdir kılınmış olan diğer etnik gruplarla, ki Ermeniler de bunlardandır, dost olup el ele vereceğiz. Yani Ermeni düşmanlığı da var <clears throat> bir kısım insanlarda ve bunların bir kısmına da maalesef İslami bir tırnak içinde renk verilmeye çalışılıyor. Bu tamamen ırkçılıktır. Yani Allah onu Ermeni yarattıysa onun günahı ne? Bizim <clears throat> bu topraklarda birlikte yaşayan, asırlardır birlikte yaşayan insanlar olarak onlarla barış içerisinde bir arada yaşamamız. Başka bir yolumuz yok. Dolayısıyla ırkçı yaklaşımlar hiçbir zaman Bediüzzaman'ın düşünce dünyasında yerini bulamamış ve onun kesinlikle reddettiği yaklaşımlardır. Bunun örneğini yine burada görüyoruz. Ve bunlar bugün itibarıyla da güncelliğini koruyan şeyler. Yani biz Kürtler isek Türklerle beraber olmaya mecbur ve mahkumuz. Gene Ermenilerle, bütün etnik unsurlar için söylemek lazım bunu. Bu topraklarda birlikte yaşayacağız. Yani birlikte gelmişiz bu kadar zaman. Bundan sonra da birlikte gideceğiz. Bu birlikteliğe gölge düşürecek, zarar verecek bir takım fitneler, provokasyonlar filan yapılmak istenebilir, yapılıyor. Bunları da gene o beraberlik şuuruyla boşa çıkaracağız. Başka bir yolumuz yok. Zira husumette fenalık var. Husumetten kimseye, kim yaparsa yapsın, kime yaparsa yapsın fayda gelmez. Husumet, düşmanlıkta fenalık var. Husumete vaktimiz de yoktur ayrıca. Yani dünya ömür kısa. Husumetle vakit geçirerek ve bir takım insanların hukukuna girerek zarardan başka bir şey elde edemeyiz. Husumete vaktimiz yoktur. Hükümetin işine karışmayacağız. Zira hikmeti hükümeti bilmiyoruz.
Ha bu hükümet icraatlarını sorgulamamak, işte yanlış yapsa da ona onay vermek anlamında değil. Yani idare işi ayrı bir şey. Bunu böyle hele hele işte hamal gibi gazete dahi okumayan insanlar, bir takım siyasetçilerin, maksatlı siyasetçilerin, provokasyon peşindeki bir takım insanların yanlış yönlendirmeleriyle ve telkinleriyle işi yanlış bir istikamete götürmelerine karşı yapılmış bir uyarıdır. Hükümet bir şey yapıyordur. Bunun doğrusu, yanlışı doğru bilgiler ekseninde gene sorgulanabilir, tartışılabilir ama burada hükümeti provokatif maksatlarla hedef alan bir takım saldırılara karşı, tahriklere karşı da uyanık olmak lazım. Yani o tahriklere gelmemek lazım. İşte o hamalların Avusturya'ya karşı, benim gibi bütün Avrupa'ya karşı boykotajları, şimdi burada bir haşiye var, dipnot. Bediüzzaman'a zürefadan biri, yani o zamanki işte seçkin aydın insanlardan birisi bir gün irfanıyla, ilmiyle mütenasip bir esvap, elbise giymesi lüzumundan bahseder. Üstad mahalli kıyafetiyle geziyor. Yani bir alim kıyafetiyle, cübbeyle, sarıkla falan gezmiyor. Sarığı var da ama mahalli kıyafet. Yani bir cübbe yok. Niye işte böyle giyiyorsun da diğer alıştığımız alimler gibi cübbeyle falan dolaşmıyorsun? Müşar ileyte, yani üstad da siz Avusturya güya boykot yapıyorsunuz. Hem onun gönderdiği kalpakları giyiyorsunuz. O zaman işte Avusturya Bosna Hersek'i ilhak ettiği için ona karşı bir boykot ilan edilmiş. Avusturya mallarını kullanmama. Hani Türkiye'de de zaman zaman İsrail işte Filistin'e zulmünü arttırdığı dönemlerde işte aman İsrail mallarını almayın, İsrail'e destek veren firmaların işte ürünlerini kullanmayın falan gibi kampanyalar açılır. O zaman da buna benzer bir kampanya Avusturya'ya karşı başlatılmış. Üstad o çelişkiye dikkat çekmiş. Güya boykot ediyorsunuz onları ama onun ürettiği kalpakları giyiyorsunuz. Ben ise bütün Avrupa'ya boykot yapıyorum bu kıyafetimle. Onun için yalnız memleketimin maddi ve manevi mamulatını giyiyorum buyurmuştur. Yani yerli, hani zamanında yerli malı, yurdun malı falan diye kampanyalar olurdu, açılırdı. Şimdi çoktandır unutuldu. O manada memleketimin işte ürettiği, onun mührünü taşıyan, kokusunu taşıyan, rengini taşıyan kıyafetlerle dolaşıyorum diyerek hem o çelişkiyi nazara veriyor hem de kendi samimiyetini bir anlamda, tutarlılığını da ifade etmiş oluyor. İşte o hamalların Avusturya'ya karşı, bir de o Avusturya boykotuna karşı eyleme yönlendiriliyor hamallar. Ve benim gibi Avrupa'ya karşı, bütün Avrupa'ya karşı boykotajları. Şimdi bu sokağa dökme bir anlamda eylemidir bu. Sokağa işte bu boykota hamallar olarak siz de katılın telkinlerinin neticesi olarak. Ama her sokak eyleminde provokasyon endişesi, kaygısı söz konusu olabilir. Ve buna tekrar Üstad dikkat çekerek devamında diyor ki, Ve en müşevveş, karışık ve heyecanlı zamanlarda akılane hareketlerinde, sağduyu çizgisinde dolduruşa gelmeyen, tahrike ve provokasyona gelmeyen hareketlerinde bu nasihatın tesiri olmuştur. Yani ben onları uyardım. Böylece bir takım maksatlı siyasetçilerin kendilerini aldatarak bir takım yanlışlar yapmalarına meydan vermemiş oldum. Padişaha karşı da irtibatlarını tadil etmeye, yani işte padişah peygamberimizin emrine gitse halifedir. İrtibatlarını tadil etmeye ve boykotaşlarla Avrupa'ya karşı harbi iktisadi açmaya sebebiyet verdiğimden demek cinayet ünlem ettim ki bu belaya düştüm. Bu da gene çok ilginç bir anekdot olarak sosyologların, siyaset bilimcilerinin dikkatli okumaları, ders kitaplarına metin olarak koymaları ve işlemeleri gereken bir anekdotlar örneği olarak kitaptaki yerini bulmuş. Gerçekten işte üstad neresinden bakılırsa bakılsın böyle orijinal yaklaşımlar ortaya koymuş olan bir insan, okunması ve anlaşılması ihtiyacı artarak devam ediyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Yeni Asya Neşriyat'tan da Divan-ı Harbi Örfi'nin bir cep boyu herhalde bir kitapçığı çıkacak.
Çıkacak inşallah, evet.
Onu da merakla bekliyoruz.
Ve Osmanlıcasıyla beraber çıkacak bir de yenilik olarak onu da ifade etmiş olalım, buradan duyurmuş olalım.
Peki, çok
Bir Latin harfleriyle olan tanziminin yanında Osmanlıca orijinal metni de yer alacak ve Osmanlıcasından okumak isteyenler de bu vesileyle bu yeni çıkaracağımız Divan-ı Harbi Örfi'den o şeklini de okuma imkanını bulmuş olacaklar.
sabırsızlıkla bekliyoruz.
İnşallah.
Peki. Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere.